Namazın sadece farzını kılsam, sünnetleri terk etsem olur mu diyen kardeşlerimize, sünnet namazlar farz namazlara hazırlayıcı niteliktedir. Peygamber Efendimizin kılmış olduğu ve bizlere de tavsiye etmiş olduğu namazlardır. Bize Allah katından asıl sorumluluk olarak yüklenen farz namazlardır. Fakat ahirette ilk hesap namazdan olacaktır. Farzlardaki eksiklerimiz nafilelerden tamamlanacaktır. Efendimiz böyle buyuruyor. Dolayısıyla herhangi bir gerekçeli mazeret yok ise sünnetleri terk etmek uygun değildir. Fakat gerekçeli mazereti dolayısıyla kişi sünnetleri terk edip sadece vaktin farzını eda edebilir. Yalnız bunu alışkanlık haline getirmemesi uygun olandır, güzel olandır.